Hepinize merhabalar, ben Emir. Bugün sizlere Critical Ops'a kasa açılımı yapacağım yine. Bir kasa açılımıyla birlikteyiz. Ee, kanala video atmıyorum dediğim gibi, zaten duyuru videosu atmıştım. Hani Critical Ops oynamıyorum, Critical Ops'la alakalı video atmıyorum ama yine atacağım. Arada keyfi oynadığım rank ya da kasa açılımıdır ya da başka bir şeydir. Ee, Apex Mobile'e kayıyorum dediğim gibi. O oyun resmi olarak çıktığında onun videolarını atmaya başlayacağım. Kanala bilgisayardan C S oyunu, C S falan maçlarını da atarım. Ee, Critical Ops rank videoları da atarım. Ee, haberiniz olsun. Ya karmaşık bir, e, video şeyi olacak. O yüzden beklemede kalabilirsiniz. Böyle arada Critical Ops videoları da gelecek. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır video çekmediğim için, e, irtibata geçemiyoruz sizinle. Onu da artık yorumlara yazarsınız. Bilmiyorum aktiflik ne durumda ama umarım düşündüğüm gibi değildir. Ee, bugün on premium kasam var. Bir de dokuz tane bu yeni gelen kasadan var. E, bunlar nereden geldi diye sorarsanız, e, bende birazcık zaten kredi vardı. O kredinin üstüne de Circuit'ten kredi ve kasa geldi. İşte ben Circuit oynadım. Oyunu bırakmıştım ama, e, Vigorous kadrosunda olduğum için, e, onlara, e, yardım için oynadım. İşte turnuvada üçüncü olduk falan. E, böyle kasa geldi. İşte on tane premium geldi ve bu dokuzu da dokuz tane şu Noh kasası mıdır nedir artık. Onu da ben aldım. E, şimdi açacağız. Ben tek tek açmayı seven biriyim. O yüzden şöyle bunu açtım abi. Aha, ne bu? Bıçak herhalde. Bu bıçak rengi diye biliyorum. Aynen öyle. Ama duplicates. Bizde olan bıçak geldi. Neyse, sıkıntı yok. Güzel başladık abi. Şansımız öyle devam etsin. Mavi geldi. Mavi ne mavi? Oto mu? Abi oto nedir ya? Otoya at. Abi güzel bir şey mavi. Yine bu mavilere başladık. Bak önceden iki tane kasa açılımı yaptık. Hep mavi geldi abi. Hep. Artık mavi istemiyoruz. Ee, hadi. Mavi olmasın. Hala mavi. Üç, dördüncü kasa mı? Aynen dördüncü kasayı açtık. İlkinden bıçak çıktı. Güzel. Ama tabii duplicate yaptık. Bu da öyle. Convert abi. Aa, nereye gitti lan kasa? Abi yine mavi. Biz bu mavilere taktık ya. Cidden bu mavilere taktık ya. Ben bıktım abi, mavi gelmesin. Şunu da kon. Bir tane şunu da şansımızı kıralım hadi. Bu da mavi. Aa, ne bu? Convert. Premium'a döndük hemen. Mor. Güzel. Mor ne oluyordu? Tier dört mü beş mi?
Ee, M dört bende olan bir şey geldi. Yine şansımız mükemmel abi. Mavi. E şaşırmıyoruz yani. Bir bıçak neden böyle bir güzel bir bıçak gelmiyor acaba? Bir eldiven gelmiyor, bir şey gelmiyor. Hop. Mor geldi yine. Tier dört. Sanırım aynen. Tier dört geldi. Ne geldi? Abi bizde olan geldi. İki tane premium kaldı. Şimdi iki premium açacağız. Ardından o nohları açacağız. Aa, şarj. Ee, açalım bakalım. Tamam, şöyle şarjıma da baktım. Ee, abi mavi gelmesin ya. Mavi geldi. Abi nedir bu mavi? Ya kasa açanlar var mı aranızda? Bir yoruma yazın. Size de böyle mavi falan habire geliyor mu? Yoksa bu mavi tek bana mı taktı? Baksana abi. Mavi. Geç şunu ya. Canımı sıkıyor bu maviler gelince. Tamam. Neyse. on üç bin iki yüz mavi kredi olmuş. iki yüzde şey mor olmuş. O morları muhtemelen harcamam ben. Morlar maviye dönüşür. Ben bıçak alacağım bir tane. Şimdi elimizde üç tane şey pardon sekiz tane Noh üç kasası var. Şöyle abi yanlış bir şeye bastım. Neyse bu ne? İdare eder. Şöyle koyuyorlar ya insanlar. Acaba böyle mi açsam? Üçlü mü açıyorum? Aç, açayım mı ya? Kıyamıyorum böyle. Aç abi. Ne sarısı bu? Tier bir sarısı. Aynen öyle. Bu ne abi ya? Tamam. Koy bunu. İki tane mi koysak? Yok ya, birer taneden devam ediyorum. Açtım abi. Yine tier bir. Evet, bu kasadan da tier bir oynuyoruz herhalde. Convert. Şimdi. Mavi. E tabi canım, tier bir ile tier üç arasında döneceğiz. Şansımız mı var? Şansımız mı var? Tier dörtmüş bu arada bu maviler. Abi çok saçma ya. Aç abi. Yine mavi geldi. Son üç kasa kaldı bak. Şu son üç kasadan bize bir tane bıçak ya da eldiven atarsa mutlu olurum. Ee, evet. Tier bir mi iki mi neyse işte. Dandik sarı geldi. İki kasa kaldı. İki kasa kaldı. Abi çok uzun zamandır bıçağım ya da eldiven. Eldivenim zaten hiç yok da. Uzun zamandır hiç bıçak da çıkmıyor bana. Bari en azından düzgün bir bıçak çıksa abi. Tier bir. Ee, sarı geldi. Küçük bir sarı geldi. Şimdi elimizde tek bir kasa kaldı. Klasik eski Türk taktiği hala tutuyor mudur bilmiyorum. İnsanlar dil değiştirince abi diyorlardı ki cidden çıkıyor. Tabi inanmıyorum böyle bir şeye de. Totem yani. Al abi, aynen. Çok iyi bir şey çıktı cidden. Mavi. Süper abi.
Ee, müthiş. Kar olarak hiçbir karımız yok sanırım. Bir bakayım. Ee, ne bu abi? Aynen, hiçbir karımız yok. Ee, kar olarak şey olarak var. E, mavi kredimiz oldu. Ya mavi kredimiz arttı. Hmm, böyle dandik şeyler çıktı yani. Hani e, skinlere de güzel bir şey çıkmadı. Silahlara pardon. Silahlara da güzel bir şey çıkmadı yani. O yüzden pek umutlu bakamıyorum. Aynen, hep dandik şeyler çıkmış. Yani Tier beş falan hiç çıkmadı yani. Bir tane bari Tier beş falan atsaydı. Tier beş falan hiç atmadı. Ee, dandik şeyler attı yani. Bu neymiş? Dandik bir şeymiş bu da. Ee, herhalde tek karımız mavi kredi oldu. Ee, on üç kaç bin kaç bindi ya? dokuz bin mavi kredim vardı sanırım. on üç bin iki yüz olmuş. Bu beş yüz mor kas, bu beş yüz mor kredi de maviye dönüyor etkinlik bittiğinde on üç bin yedi yüz oluyor. Ne kalıyor yani? altı bin üç yüzlük bir, yok, altı bin iki yüzlük bir açık kalıyor. Ya aynen altı bin üç yüz. altı bin üç yüz mavi kredi lazım olacak. Onu da artık başka etkinliklerde falan, başka kasa açılımlarda artık mavi krediyi biriktirirsek yaparız. Böyle bir video çekeyim dedim. Kasalar gelmişti. Kasa videosu çekeyim dedim. Tabii ki yine şans olur mu? Hayatta olmaz. Ee, ama olsun. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi kanala karışık bilgisayardan ya da mobilden videolar gelecek. Ee, beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.